Poğaçanın hamuru için bir su bardağı ılık süt, bir tatlı kaşığı ınstant maya, iyice karıştıralım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. Unu ilave edelim. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru toparladım. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Şimdi hamuru tezgaha alacağım. Hiç mayalanmaya bırakmadan mayalanmaya daha sonra bırakacağım. Hamuru renklendireceğim için sadece şu şekilde üçe böleceğim. üçe böldükten sonra sadece bir parçasına kakao ilave edeceğim. Diğer ikisini tekrar toparlayıp yoğurma kabının içerisine koyup mayalanmaya bırakacağım. Tabii ki ondan önce üçte birini ayırmış olduğum hamurun içerisine kakao ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kakao direkt hamura ilave etmeyeceğim. Daha iyi bir sonuç alabilmek için içerisine bir yemek kaşığı süt ilave edeceğim. Bunun dağılmasını sağlayacağım karıştırarak. Kakaoyu iyice dağıttıktan sonra şimdi hamuru ilave edeceğim. Bu şekilde hamura geçmesi daha kolay olacak. Hamur biraz cıvık olduğu için tekrar birazcık un serperek hamuru katılaşmasını sağlayacağız. Yaklaşık olarak hamuru beş dakika bu şekilde yoğurup kakaonun iyice içerisine geçmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hamur elde ettik. Hamurları tabağa koyduktan sonra üzerini kapatıyorum. Yaklaşık olarak on dakika dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra mayalanma yapacağım için bu süreyi kısa tutuyorum arkadaşlar. Dinlenen hamurda ilk öncelikle kakao olan hamuru alıyorum ve açmaya başlıyorum. Hamuru incecik açtıktan sonra kenara alıyorum. Şimdi de beyaz hamuru açıyorum. İki renkli hamuru da açtıktan sonra kalıpla şeklini veriyorum. Hepsinin eşit olmasını istediğim için etrafında kalan malzemeyi ziyan etmeyeceğim. İçerisine koyacağım tekrar. Videomu izleyip bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Videom hakkında aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Kenardaki hamurları toparlayalım. Daha sonra tekrar kullanacağım. Beyaz hamuru da tekrar içerisine kullanacağım. Elimde bu şekilde bir aparat var. İsterseniz pipetle de şeklini verebilirsiniz.
Şu şekilde yakında da göstereyim. İstediğiniz yerlerde küçük küçük yuvarlaklar şeklinde kesebilirsiniz. Hazırlamış olduğum hamurları beyaz olanların üzerine kapatıyorum. Ters çeviriyorum. İçerisine kenarda kalmış olan hamurlardan bir miktar toparlıyorum. Bir fındık büyüklüğü kadar içerisine koyuyorum. İçerisine koyup hamuru toparlıyorum yuvarlak bir şekilde. Bu şekilde yaptıktan sonra etrafını biraz elimizle gezdirerek orta kısma birazcık parmağımızı bastırıp derinlik verelim. Tekrar beyaz hamurdan bir miktar hazırlayıp tabii ki mantarın kök kısmını hazırlayacağım. İçeri doğru hamuru bastıralım. O zaten kendisini tutacaktır. Bu şekilde poğaçalarımızı hazırlayalım. Bu şekilde bütün mantarlarımızı yapıp kenara alalım. Mantar poğaçalar hazır. yirmi dakika mayalandırdıktan sonra iki yüz derece fırında kızarana kadar pişirelim. Poğaçalar servise hazır. Gördüğünüz gibi hem şekline hem lezzetine inanılmaz bir poğaça oldu. Mantar şeklini vermiş olduğum bu nefis poğaçaları sizler de evinizde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Sofralarınıza şıklık katacak hem de çocuklarınıza bu şekilde poğaçaları sevdirebilirsiniz. Deneyecek olan bütün herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.